sanki 118 80 bir şekilde hallederiz yeter ki seslen hiç duymadığın sözler söylerim sana istersen gideriz tam gaz mezara her numara var sanki 118 80 bir şekilde hallederiz yeter ki seslen hiç duymadığın sözler söylerim sana istersen gideriz tam gaz mezara sesli yolla cano o benim günde 100 bin ciro oynamadım paso burada para yaptım pazo kilo indi kilo benim kızlar hepsi biblo abileri pezo itibar bilmez o ya her roya mero şehrim İzmir'de oldum gero bir euro benim şavdi besler fino İzbandan il metro kafam biraz retro Köprü başına ayı kovulmasınlar merda Her numara var sanki 118 80 Bir şekilde hallederiz yeter ki seslen Hiç duymadığın sözler söylerim sana istersen gideriz tam gaz mezara Her numara var sanki 118 80 Bir şekilde hallederiz yeter ki seslen Hiç duymadığın sözler söylerim sana istersen gideriz tam gaz. Derdin olur derdim alem bilir verdim İsteyip yetinemedim kovaladım kendim